Yani kısacası şöyle toparlayalım. Bu videomuzun, yaptığımız videonun amacı nedir? Belki de çoğu kuşçu arkadaşımızda yavrunun biri ne olsa ufak olacak. Bu çok ufak kaldı. Zaten yanık kalır bu, büyümez. Zaten bir büyük ihtimal iyi yavru diğeri, paspal yavru bu diye düşünebiliriz. Çalışma kuşlarında çünkü genelde böyle olur diye düşünürler. Halbuki o belki ufak yavru ötekinden çok daha iyi ve üstün bir kuş olacaktır. Büyütürseniz. Bunu biz daha önce defalarca yaşadık. Daha önce defalarca tecrübe edindik. Yani bu bir emek işte. İşte bu gerçek emek budur işte bu. Gerçek bir mesai budur işte. Bakmak ayrı şeydir, görmek ayrı şeydir. Tecrübe bilginin denenmiş halidir. Bunu ya tecrübe edinirsiniz, büyük bedeller ödersiniz. Yani yavruları öldürürsünüz, kuşları öldürürsünüz, öldürmemeyi öğrenirsiniz, yaşatmayı öğrenirsiniz. Ya da bunu bilen birinden, tecrübe eden birinden ücretsiz bir şekilde edinebilirsiniz. Yani bunu size bilmem nerenin filançı şeyin başkanı, bilmem nerenin halay başı bunu size söylemez. Çünkü kendisi de bilmiyordur. Çok da umurunda değildir. Genelde bizim ülkemizde çok fazla bu olaylar olduğu için yani bu işi, bu yaptığı işi aşkla yaşayan, bunu yani yaşayan, içinde yaşayan, bu işi gerçek anlamda bilen insanlar çok az rütbe, makam, mevki sahibi ülkemizde. O yüzden adamın umurunda değil ki yani. İşte onu satsın, bunu satsın, şunu satsın, oradan gelsin, buradan gelsin, işte şuradan gelsin. Kim kuş üretmiş, kim yavru üretmiş, kim yavrusunu öldürüyor, kim öldüremiyor, kim üretebiliyor, kim üretemiyor. Kuşlara ne verilmesi gerekiyor, ne verilmemesi gerekiyor. Ne yapılması gerekiyor, nasıl prosedür uygulanması gerekiyor. Kuşçuluk böyle bir şey işte. Yani kuş olarak ben şahsen böyle diyorum. Başka bir mecrada, başka bir şeylerden örnek verebiliriz ama ne yazık ki ülkemizde bu var yani. Adam iki kelimeyi bir araya getiremiyor. İki tane kuştan bir yavru çıkaramıyor. Almış iki tane, üç tane çalışma kuşu hiç bir adım ileri götürememiş. Çıkarmış, sonra ben orijinalciyim. Niye? Çünkü çok kolay. Çok kolay abi. O onu bile zor yapıyor adamlar ya. Onu bile yani iki tane kuşu al, aynı renk kuşları, aynı cins kuşları yıllarca üret. Bunu bile yapan çok az insan var. Onları tebrik ediyorum, takdir ediyorum yani. Saygı da duyuyorum. Ama sen çalışma kuşunu gir, başla. Çok para verme. Eh denecek bir rakamla kuşçuluk yapmaya çalış. Elindekini üret ama ileri taşıyama. Çünkü neden? Almak zorundasın bir daha. Kuşun eksiklerine göre kuş almak zorundasın. Evet. Alma. Verme. Vermek istemiyor adam çünkü. Gitmesini istemiyor. Sonra olmuyor ya, ben bunu yapamıyorum. Bu işler bize göre değil. Olmaz. Sevmedim ben bu işi. Ben orijinalciyim. Yersen. <laughs> Aydın Nazilli'den sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı, bereketli üretimler dilerim. Rapunzeller bir markadır biliyorsunuz. Hastasıyım. Çok fazla mesaj ediyorsunuz. Çok arayan soran arkadaşlarım, abilerim, hiç tanımadığım insanlar. Ben de hastasıyım kardeşim. Bir takım yavru almak isterim, bir takım anaç almak isterim falan filan. Çok güzel şeyler bunlar. Çok teşekkür ederim hepinize. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı. Şu an tüy zamanı bitmek üzere. Az bir zamanımız kaldı. Sonra üretimi hızlandıracağız. Nasip olursa sizlerle paylaşacağız. Her zaman söylüyorum. Parasını çöpe atmak istemeyen, kaliteli kuş üretmek isteyen, keyif almak isteyen bu işten, kendi elindeki kuşları ileri taşımak isteyen illaki bize ulaşır. Kuşlarımı gelip canlı görmenizi isterim. Hakikaten isterim. Artık yani mütevazı olmayacağım. Ayrı bir seviyedeyiz. Ayrı bir seviyedeyiz. Hakikaten de çok ayrı bir seviyedeyiz. Canlı görmenizi isterim. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Aynı Nazilli'den. Herkes kendi gönlünün ekmeğini yiyecek.